Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlerle hazır mantı yapacağız arkadaşlar. 2 paket hazır mantımız var. Marketlerde bulabilirsiniz. Yoğurdumuz var. Sosu için pul biberimiz var. Nanemiz var. Salçamız var. Yoğurdu için sarımsağımız, tuzumuz var. Öncelikle suyumuzu kaynatarak başlıyoruz. Tenceremize su koyduk. Kaynamasını bekliyoruz. Mantıları içine atacağız. Öncelikle tuz koyuyoruz. İsteğinize bağlı. Biraz sıvı yağ. Mantının yapışmasını engelleyecek. Kaynayınca mantımızı içine atacağız arkadaşlar. Öncelikle sosumuzu yapalım. Suyumuz kaynarken sosumuz da bir taraftan hazır olsun. İsteğimize bağlı sıvı yağ koyuyoruz. Nanemizi ekliyoruz. Pul biberimizi ekliyoruz. Tabi dediğim gibi acı seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Ve salçamızı ekliyoruz. Nanemizi fazla yakmadan sosumuzu kavuracağız. Kısık ateşte, fazla ateş harlı olmasa da olur. Bunu yoğurdun üstüne dökeceğiz. Bu kadar yeterli. Ocağımızı kapattık. Beklemeye bırakıyoruz. Suyumuz kaynadıktan sonra mantıları içine atacağız. Suyumuz kaynadı. Mantımızı atıyoruz. Mantımız haşlanırken biz de sarımsağımızı rendeliyoruz. Yoğurdumuzun içine katacağız. Sarımsağımızı rendeledik. İçine tuzumuzu koyuyoruz. Yoğurdumuzu ekliyoruz. Yoğurdu ne kadar çok olursa o kadar lezzetli olur. Bunları hepsini birlikte karıştırıyoruz. Yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. Atarsanız çok sevinirim. Yapıp deneyip de fotoğrafını da atarsanız daha çok sevinirim. Biraz daha. Çünkü 2 paket mantı kullandık. Yoğurdumuzu da böyle bekletiyoruz. Önce yoğurdumuzu derin bir kasenin içine alıyoruz. Ne kadar yapacaksak. Mantımızı alıyoruz. Sulu şekilde alıyorum. Dikkat ederseniz. Suyundan da koymak istiyorum. Fazla değil ama. Tabağımıza alıyoruz. Üstüne istediğiniz kadar sos ekliyoruz. Hazır mantımız hazır. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler.